Karbonatın tam etkisini insanların sadece %2'si anlıyor. Barbara O'neill. Sadece karbonatın adı bile kabarık yiyeceklerin görüntülerini çağrıştırıyor. Taze pişmiş krepler ve kurabiyeler. Peki ya size bu mutfak malzemesinin sırlar barındırdığını söylesem? Vücudunuzu içeriden dışarıya dönüştürebilecek moda diyetlerin veya pahalı takviyelerin iddia ettiği şekilde değil mi? Bu zor bir bilimdir ve insanların yalnızca %2'si bunun önemini yeterince takdir etmektedir. Karbonatın arkasındaki gizli bilim. Çoğu insan bunu neden yanlış anlıyor? Kabartma tozu, bir kimyasal olan sodyum bikarbonat, NaHCO3 içerir. Vücudunuzun pH seviyelerini etkileyen. Kanımızın pH aralığı çok dardır. 7.35 ile 7.45 arasındadır. Ve en ufak bir dengesizlik bile yorgunluğa, iltihaplanmaya ve metabolik fonksiyon bozukluklarına neden olabilir. Sorun ne? 50 yaşından sonra doğal bikarbonat seviyelerimiz azalır. Asitliğe bağlı sorunlara karşı duyarlılığımızı artırır. Eklem rahatsızlıkları ve sindirim sorunları gibi. Vücudunuzu bir araba motoru olarak düşünün. Yaşlandıkça sistemde daha fazla asidik kir birikerek verimliliği azaltır. Bu dengeyi sağlamakla görevli böbrekleriniz zarar görmeye başlar. Sonuç ne oldu? Toksinler birikir, kaslar daha çabuk yorulur ve iltihaplar hızla artar. İşte tam bu noktada karbonat devreye giriyor. Journal of Clinical Investigation dergisinde yayınlanan araştırma şunları buldu. Sodyum bikarbonat takviyesinin bikarbonat seviyelerini iyileştirebileceği, 90 dakikada kanınızın %30'una kadar kan dolaşımınızı hızlandırır ve vücudunuza temel olarak çok ihtiyaç duyulan yağ değişimi. Ve en güzel yanı, bu biyokimyasal sıfırlamanın kilidini açmanın maliyeti ayda bir fincan kahveden daha azdır ama bu sadece bir başlangıç. Peki bu gücü daha büyük bir şey için kullandığımızda ne olur? Birinci atletik potansiyeli açığa çıkarın. Kimsenin bahsetmediği performans arttırıcı. Eğer egzersiz sırasında kaslarınızın çok çabuk yorulduğunu hissettiyseniz, bu laktik asidin suçudur. Antrenman ne kadar yoğun olursa kaslar o kadar fazla hidrojen iyonuyla dolar. On yakıcı, yorucu bir yanmaya neden olur. İşte bu yüzden 50 yaş üstü çoğu insan dayanıklılık, kaslarınız artık dayanamıyor. Karbonat tıpkı bir ilaç gibi etki gösterir.
Performansı artırmak için gizlice yapılır ama tamamen doğaldır. Sodyum bikarbonat, kan dolaşımındaki asitliği nötralize ederek kasların daha sıkı, daha uzun süre ve daha verimli çalışmasını sağlar. European Journal of Applied Physiology dergisinde yayınlanan araştırma şunları buldu. Daha önce karbonat içen sporculardan daha fazla egzersiz yapanların dayanıklılıkları %23 oranında arttı. Bu hiç de az bir avantaj değil. Zorlu bir antrenman ile zorlu bir antrenman arasındaki fark şudur ve şaşırtıcı derecede kolay görünen bir şey. Peki bunu nasıl kullanırsınız? Lüks spor içeceklerini unutun. En basit yöntem bir bardak suya yarım çay kaşığı karbonat atmaktır. Egzersizden 30 ila 60 dakika önce su için. Daha büyük bir etki yaratmak ister misiniz? Elektrolit emilimini artırmak için bir tutam deniz tuzu ile karıştırın. Yıllar geçtikçe dayanıklılığınızı en azaldığını gördüyseniz bu basit değişiklik koşu bandında veya ağırlık odasında kendinizi onlarca yıl daha genç hissetmenizi sağlayabilir. Ve eğer performans bu şekilde gelişiyorsa onu yönlendirdiğimizde neler olacağını hayal edin. Her gün gizlice kendilerine karşı etki eden zehirlerle mücadele etmek için içerideler. İkinci bir profesyonel gibi detoks yapın. Vücudunuzun eksik olduğu alkali temizlik. Detoks trendlerinin çoğu dolandırıcılıktır. Meyve suyu detoksu kan şekerini artırır, detoks çayları çoğu zaman pahalı müshillerdir. Gerçek detoks hücresel düzeyde gerçekleşir ve eksik olan halka karbonattır. Böbrekler ve karaciğer toksinleri temizlemekten sorumludur. Ancak yaşlandıkça daha az verimli hale gelir ve metaller gibi tehlikeli bileşiklerin geçmesine izin verir. Ağır metaller, ürik asit ve ek atık ürünler vücutta dolaşır. Sodyum bikarbonat, asidi nötralize ederek ve böbrek fonksiyonlarını artırarak yükünüzü azaltır. Aslında Amerikan Nefroloji Derneği dergisi şunu keşfetti. Sodyum bikarbonat takviyesinin böbrek hastalığının ilerlemesini %67 oranında yavaşlattığı tespit edildi. Ve hemen hemen hiç kimsenin bahsetmediği bir şey var. Karbonatla basit bir ayak banyosu. Sodyum, toksinleri cilt yoluyla uzaklaştırabilir. Kulağa garip geliyor ama cilt vücuttaki en büyük detoks organıdır. Yarım su bardağı karbonatla ılık bir banyo 20 dakikadan kısa bir sürede yapılabilir. Ve bir miktar elma sirkesi kirleticileri temizleyecek ve pH'ınızı dengeleyecektir. Bu eski bir tedavi yöntemidir ancak araştırmalar bunu destekliyor ve deneyen herkes bunun etkili olduğunu doğrulayabilir. Peki ya size aynı bileşenin kilo vermenize yardımcı olabileceğini söyleseydim?
Üçüncü kilo kaybı ve kan şekeri kontrolü, yağ yakmanın unutulmuş püf noktası. İşte şaşırtıcı bir gerçek. Karbonat en etkili uyarıcılardan biri olabilir. Dünyanın en az değer verilen metabolizmalarından biri. Çoğu insan kalorilere ve karbonhidratlara odaklanırken 50 yaşından sonraki gerçek düşman metabolizmanın yavaşlamasıdır. İşte tam bu noktada karbonat devreye giriyor. İnsülin direncinden bahsedelim. Kalıcı karın yağlanmasının başlıca nedenidir. Kan aşırı asidik hale geldiğinde insülin etkinliğini kaybeder, vücudun enerji için yağ yakmasını zorlaştırır. Sodyum bikarbonat, pH dengesini yeniden sağlayarak insülin duyarlılığını artırır. Harvard Tıp Fakültesinden yapılan bir araştırma, katılımcıların sodyum bikarbonat gibi alkali maddeler tüketenler, metabolik verimlilikte %12'lik bir artış yaşandı. Bu da vücutlarının dinlenme halindeyken bile daha fazla yağ yaktığı anlamına geliyor. Ve işte daha da garip bir gerçek. Karbonat, grelin seviyelerini azaltır, iştah ve isteklerden sorumlu hormon. Bu sizin için ne anlama geliyor? Daha az yeme isteği, daha az atıştırma ve daha kolay kalori kontrolü. Bunu kolayca yapmanın bir yolunu istiyorsanız, işte işe yarayan şey, sabahleyin yarım çay kaşığı karbonatla sıfırlama içeceği hazırlayın. Limon suyu ve ılık su. Sindirimi doğal olarak uyarır, vücudu alkalize eder ve açlığı azaltır, aşırı diyetlere gerek kalmadan. Ancak karbonat kilo kaybını engellemekten çok daha fazlasını yapıyor. Aynı zamanda çok daha önemli bir şeyi de korur, eklemleriniz. Dördüncü iltihaplanma ve eklem ağrısıyla mücadele edin, doğal yaşlanma karşıtı kalkan. 50 yaşın üzerindeyseniz muhtemelen eklem sertliği yaşamışsınızdır. Dizlerde ağrı ve parmakları hareket ettirmede zorluk, enflamasyon ana nedendir. Ancak tıp sektörü binlerce dolar harcıyor. Altta yatan sorunu ele almak yerine semptomları tedavi etmek için milyonlarca dolar harcanıyor. İşte tam bu noktada karbonat devreye giriyor. Georgia Tıp Fakültesinden yapılan yeni bir araştırma, karbonatın sodyum bağışıklık sistemini yeniden eğiterek onu iltihaptan uzaklaştırabilir. Düzenli olarak karbonat kullanan hastalarda sadece birkaç hafta içinde eklem ağrısı ve ödemde %30-40 oranında azalma. İşte insanların ilaçlarla binlerce dolar harcayarak elde etmeye çalıştığı etki tam da budur. Kullanımı çok kolay.
Karbonat banyosu, ılık suda eritilmiş bir fincan, eklem ağrılarını hafifletmeye yardımcı olabilir. Yemeklerden sonra suya yarım çay kaşığı katılarak içildiğinde aşırı asitliği nötralize ederek iltihaplanmayı önleyebilir. Kolay, etkili ve en önemlisi bilimsel olarak kanıtlanmış. Ama asıl soru şu: eğer karbonat tüm bunları yapabiliyorsa neden daha iyi bilinmiyor? Önce güvenlik, karbonatı doğru kullanma. Karbonatın sağladığı tüm faydalarla birlikte ne kadar çok olursa o kadar iyi düşüncesine inanmak cazip gelebilir. Ama her zaman böyle olmuyor. Karbonat, etkili bir sağlık aracı olmasına rağmen performans ve detoksifikasyon, yanlış kullanımı öngörülemeyen olumsuz etkilere neden olabilir ve maalesef çoğu kişi bunu yanlış kullanıyor. İç kullanımla başlayalım. Suya yarım çay kaşığı karbonat eklemek pH dengesini sağlamaya yardımcı olabilir ve asitliği azaltır, ancak çok fazla tüketilmesi zararlı olabilir. Midenin yiyecekleri etkili bir şekilde sindirebilmesi için aside ihtiyacı vardır ve aşırı nötralize edilmesi şişkinliğe, besin kaybına ve hatta vücudun telafi etmek için ekstra asit ürettiği bir geri tepme etkisi. Güvenli bir kural mı? Günde bir tatlı kaşığından fazla olmamalı, ihtiyaç halinde daha küçük dozlara bölünerek kullanılmalıdır. Yüksek tansiyonunuz veya böbrek problemleriniz varsa, karbonatı günlük olarak kullanmadan önce doktorunuza danışın. Kabartma tozu çok miktarda tuz içerir. Bu durum bazı kişilerde su tutulmasına veya kan basıncının artmasına neden olabilir. Şimdi cilt üzerindeki uygulamasından bahsedelim. Karbonat harika bir doğal peelingtir. Ama günlük yüz bakımı için fazla alkali olduğunu biliyor muydunuz? Sivilce ve batık kılları tedavi edebilmesine rağmen aşırı kullanımı cildin doğal yağlarını tüketerek kuruluğa ve tahrişe neden olur. Yüz peelingi olarak kullanacaksanız haftada bir veya iki kez kullanmanız yeterli olacaktır ve sonrasında mutlaka nemlendirici uygulayın. Ve hemen hemen herkes mutfakta karbonatla ilgili şu hatayı yapıyor. Temizlemek için sirke ile karıştırın. Bu muhteşem bir köpürme yaratsa da reaksiyon her iki bileşeni de ortadan kaldırır. Geriye sadece tuzlu su kalıyor. Eğer güçlü bir ev yapımı temizleyici istiyorsanız önce karbonatla kazıyın ve ardından sirkeyle temizleyin. Bu şekilde her iki madde de işlevlerini başarıyla yerine getirir. Karbonat hakkında aklınızı başınızdan alacak en şaşırtıcı gerçekler. Sağlık, performans ve temizlik hakkında konuştuk. Ancak karbonat bilimin en şaşırtıcı sırlarından bazılarını gizler ki çoğu bilim adamının bile gözden kaçırdığı bir gerçektir.
Öncelikle karbonatın bu konuda bir rol oynadığını biliyor muydunuz? Uzay araştırmalarında önemli bir rol mü oynuyor? 1970 yılında Apollo 13, CO2 birikimiyle karşı karşıya kaldığında hayatlarını tehlikeye atan bir filtre tasarladılar. Mürettebatı kurtarmak için karbonattan yapılmış doğaçlama bir hava ikmali yapıldı. Evet, bu günlük mutfak malzemesi uzayda insanları kelimenin tam anlamıyla kurtardı. Acil bir durumda karbonat hayatınızı kurtarabilir. Eğer bir arı veya denizanası tarafından sokulursanız, zehiri etkisiz hale getirmek ve şişliği hemen azaltmak için karbonat macunu sürün. Belki daha da şaşırtıcı olanı, CO2 salınımı yaparak küçük gres yangınlarını etkili bir şekilde söndürür, suyun neden olduğu tehlikeli alevlerden kaçınmak. Bunu alevlerin üzerine serpmeniz yeterli. Ama sizi gerçekten şaşırtacak bir şey var. Karbonat hayat kurtarabiliyor. 1918'deki ölümcül İspanyol gribi salgını sırasında doktorlar az miktarda sodyum bikarbonat tüketen hastaların düzenli olarak çok daha küçük bir oranda ölüyorlardı. Modern tıp gelişmiş olsa da araştırmalar sodyum bikarbonatın bağışıklık tepkisini iyileştirdiği ve iltihabı azalttığı, enfeksiyonun önlenmesinde iki temel değişken. Profesyonel yüzücülerin neden klor kokmadığını hiç merak ettiniz mi? İşte cevap, olimpiyat sporcuları havuz seanslarından sonra su ve karbonatla durulanır. Klor, bakterileri öldürmede etkili olmasına rağmen cildin doğal yağlarını tüketir ve havuz kokusunun saatlerce kalmasına neden olur. Ancak karbonatla basit bir durulama kloru hızla nötralize eder. Cildi taze ve tahrişsiz bırakır. Gerçek şu ki kabartma tozu sadece bir malzeme değil, çok az kişinin bildiği gizli bir süper güç. Artık öğrendiğinize göre bunu hiç hayal edemeyeceğiniz şekillerde nasıl kullanacaksınız? Eğer bu materyali faydalı bulduysanız kendinize saklamayın. Bunu arkadaşlarınızla ve ailenizle paylaşın, tek bir kişi bile. Bunu paylaşmak birinin acilen ihtiyaç duyduğu uyanış çağrısı olabilir. Ayrıca abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda bana söylemeyi unutmayın. Bir sonraki yazımda hangi konuya değinmemi istersiniz? Birçok insan önündekini görmezden gelerek sağlığını riske atıyor. Karbonat sadece yemek pişirmede değil, insanların hayatlarını değiştirebilme yeteneğine sahiptir. Ne yazık ki çoğumuz onun tam gücünü çok geç anlıyoruz. Siz de onlardan biri mi olacaksınız, yoksa pişmanlık tek seçenek olmadan harekete mi geçeceksiniz?
Bir sonraki videomu beklerken ekranımda bağlantısını verdiğim videoyu mutlaka izleyin. Sağlığınız üzerinde önemli bir etkiye sahip olabilecek kritik bilgiler içerir.